Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Genel ama bir G M yirmi bir ön kamera ve arka kamera değişimi yapacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi cihazın arka kapağını çıkarmamız gerekiyor. Arka kapağını çıkardıktan sonra arkadaşlar cihazımızın üst anakart koruma baretini yerine çıkarmamız gerekiyor. Video eğitim amaçlıdır. Bilginiz hayırlı olsun.
Daha bana verdi. Üç lira şey verdi. beş altı yüz bin lira. Yani bana dışarıda var param ama öldürürüm yani.
Olur mu tabii
Ne yapayım yani? Abi ben ne düşünüyorum?
Bir saat parayı bir de elinden kaçırdı. Bir de para elinde senin. Değil mi?
Keseydim gitti değil mi?
Şey, sıçanın, sıçanın sidiği denize katıkmış. Sıçanın sidiği denize katıkmış yani. Sıçanın sidiğinden ne olur ya? Elini götürün ne olacak bizim yani? Başka ne yapacaksın? Olur mu?
Abi onun için
Ben de özel abi. Sen düşünmem lazım. Nereye bırakıyor bu?
Evet, gördüğünüz gibi
Ama adam o kadar durumu iyiydi ki yani. Bak.
ön kameramız burada ve arka kameradaki üç adet kameramız mevcut. Bir tarafı burada, bir tarafı da burada arkadaşlar. Bunları çıkarak tekrar yerine takmış takabilirsiniz.
Ali
Yok, neyle idare edeyim? Vallahi Arap neymiş Arap diyorlar da kamyoncuymuş.
Arada bir on tane.
Ve değiştikten sonra tekrar yerine takıyorum arkadaşlar parçaları. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Karı, kız,